İyi misin? Ne oldu? Bilmem. Size sormalı. Anneme, Tolga'ya, babama, sana. Benim. Sakin ol istersen içeri gel konuş. Hiç i̇stemiyorum. Sakin falan olmak istemiyorum. Niye sakladın benden? Benim neyi sakladın bak söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Tolga'yı başka bir kadınla görmüşsün. yapmışsın? Diye söylemedi bana. Bak söylemeyi düşünmüştüm ama inan fırsatım olmadı. Dalga geçecek fırsatın oldu ama değil mi? O gece bile bile hakkında konuşturdun beni. Ben sana o gece Tolga ile beraber olduğumu söylediğim zaman sen bana içten içe gülüyordun değil mi? Hayır benim ben... Bırak beni! Dalga geçiyorsun, gülüyorsun bana. Böyle bir intikam alıyorsun benden. Bak öyle bir şey yok. Pelin lütfen sakin olur musun? Olmayacağım, sakin falan olmayacağım. Yazıklar olsun sana. Böyle çok dürüst, çok iyi bir adam gibi görünüyorsun ama değilsin. Fırsatını bulunca sen de herkes gibi kötü oluyorsun işte. Pelin nereye? Senin gibi arkamdan oyun oynayan herkese hesap sormaya. Pelin! Beni bir dinler misin? Dinlemeyeceğim. Bırak beni. Bu halde bir yere gidemezsin. Niye? Sevdikleri tarafından kandırılmış, arkasına iş çevrilmiş kadınlar araba kullanamazlar diye bir kanun mu var? Hayır. Asla laf dinlemeyen, kendi burnunun dikine giden kadınlar araba kullanamaz diye bir kanun var. Nerede yazıyormuş o kanun? Şimdi ben yazdım. Bu yaptığına zorbalık denir. Hayır küçük hanım. Bu yaptığıma benim mahallemde kıyak, senin mahallende iyilik denir. Bak beni bırakmazsan gerçekten bağırırım. Yapma ya. Ne diye bağıracaksın? İmdat! Beni var, imdat! Delirmişsin sen, bir şu araba yap. beni! El ele verin, hepiniz delirttiniz beni! Bin dedim! Gir arabamdan! Önce sakinleşip benimle konuşacaksın. Ondan sonra. Benim konuşacak hiçbir şeyim yok. <laughs> Seni duymuyorum. Ne oluyor burada ya? Ne bu sesler? Sinan abi bir kız kaçırdı. Oğlum saçma sapan konuşma. Senin abin yapar mı hiç öyle bir şey? Vallahi bak usta gözlerimle gördüm. Yürü hadi geç. Hadi geç. Allah. Geç bakayım geç. Kayınçoya bak. Allah yere bakan yürek yakalmış. Ya yeter artık. Nereye götürüyorsun beni? Durdur dur şu arabayı. İnsan gibi konuşacağın zaman haber ver durayım. Sana insan gibi konuşma. Belin, ne yapıyorsun? Manyak mısın be? mı? Manyak var mı bir diyeceğim? Artık böyle. Bırak. <laughs> Öldürecek misin bizi? Tek kenara da ölmeyelim o zaman. Sen sakinleşip beni dinleyene kadar durmayacağım dedim. Senin bu yaptığın suç. Ve şimdi ben bunu emniyet birimlerinizle paylaşacağım. Kimseyi aramak yok benimle konuşmadan kimseyi aramayacaksın. Bu yaptığın zorbalık, suç ve kabalık. Senden bunun intikamını çok fiz alacağım Sinan Yılmaz. Dinlemeyeceğim seni. Öyle olsun bakalım. Göreceğiz. Sen bir daha ben de. dışına çıktığımızın farkındasın değil mi? Görüyorum. Kör değilim. Ne kadar devam edecek bu zorbalığın? Sen inadından vazgeçinceye kadar. Tamam durdur arabayı. Dinleyecek misin? Hı hı, dinleyeceğim. Sen kazandın. İstersen ileride bir köy var. Orada durup Bütün sen... Lütfen durdurur musun arabayı? Sonra ne söyleyeceksen söyle ve dönelim. çekeceğimi mi sandın? O kadar sinirlisin ki gözün hiçbir şey görmüyor. Saçmalıyorsun resmen. Saçmalıyorsun kısmına kadar olan yere katılıyorum. Hepinizin gerçek yüzünü gördüm. Hepiniz arkamdan iş çeviriyorsunuz, hepiniz arkamdan oyun oynuyorsunuz. Sen bile. dinlesen böyle olmadığını anlayacaksın. Seni duymuyorum. Kan versiz düğün olmaz diyorsun. Çok güzel. Belin! Bak hava bozuyor. Severim yağmur havasını. İyi. Git sen git. Daha ormanın derinliklerine gir de. Artık kurt mu kapar, çakal mı musallat olur hep beraber göreceğiz. Aklınca beni korkutacaksın değil mi? Bir de şey yap ya. Üç harflerin hikayeleri falan anlat bana. Şunun şurası ne kadar uzaklaştık ki İstanbul'a. Ne kurdu ne çakalı. Valla ben dönüyorum. Seninle daha fazla uğraşamayacağım. Artık tek başına öğrenirsin kurt mu var, çakal mı var. Aman! Dönersen dön. Senden bir şey isteyen mi oldu? Başıma bırakır gider mi? Yok artık. nasıl gider ya? Bir kadını daha başına bırakıp nasıl gider? Ya nasıl bir lanettir bu ya? Şu halime bak. Daha başında bir kulübede ölüm da dışarı çıkarsam kurtlar parçalayacak. O gün elimde megafonu alıp on tane kalbim olsa birini bile sana vermem dediğim güne lanet olsun. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aa!